Buraya insin, tamam mı?
İniyorum ben buraya.
Az siktir.
Anasını siktin mi?
Malım ben.
Benzin şey gidiyor mu?
Gidiyor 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 çabuk lan.
Çabuk tamir beyler.
Ben başladım.
Ben, ben ediyorum.
Alperen ne diyor, tamam.
Dikkat edin, onlar bize ateş açmasın.
Kanka iki kişi ediyordunuz şu an. Bura dur bura.
Tamam, ne olur ne olmaz, devam edelim ya.
Dur dur Alperen ne diyor oğlum?
Benzin bitmez ya kolay kolay.
Ben ediyorum ben.
Daha yarıya bile gelmedi benzin.
Boş sen, boş, boş harcama.
Yüzde kaç?
yetmiş sekiz.
Tamam, tamam.
Vurdu vurayım moruk.
Yeter bile abi.
Görüşünde mi şu an adamı?
Evet.
Hayır, Tamam ed edildi kanka.
Tamir ettim ben.
Şey diyeceğim beyler, tam Remzi abi sen gel abi, biz atla. Katibalılar atlasın, Katiba atla.
Ben içerideyim. Mehmet
Bekle geliyorum.
Alperen kalacak burada, başka? Doğan başka?
Ben.
Doğan'dan başka Doğan var mı beyler?
Yok abi, bu burada.
Be mesaj at, at mesaj at, site'den mesaj at.
Dur la, inemiyorum.
Olduğunuz yerde kalın yoksa vurulacaksınız diye mesaj atacağım.
Tuz ticaret.
Benim mesajı at abi istiyorsan.
İnseydik.
Kanka direct'te yapma.
Tırın tırların iç tarafındalar. Ben görüş açım yok şu an.
Benim de yok.
Yaz şuna.
Silahlılar mı? Görebileniniz var mı?
Vallahi en son silahlıydı biri.
Site'den yazın.
Silahlılar silahlılar.
Silahlılar Bize doğru bakıyor.
Bize bakıyorlar şu an. Site'den yazın beyler.
Abi
tamam, açığa çıkarttık adamları.
Görüş açım var. Silahlar inik.
Site'den yazın. Alo.
Yaz abi, sen kopyalamadın mı?
Site'den yazsanıza.
Yazın biriniz artık.
Oğlum bende kopyalı da.
Tamam.
Yaz tamam,
farklı bir şey. Onu
yazdım ya, olduğunuz yerde kalın, bu bir soygundur S S'ler diye.
Peki mi?
Abi indirmezsem hava sıkarlar, haberin olsun.
Sıkayım mı?
Sıkabiliyoruz şu an herhalde ya. Hala size bakıyorlar silahlar.
Sıkın abi,
Bekle abi on saniye diye.
on saniye bekle.
Onlar ateş açtı.
on saniye bekle.
Vurdum, onlar ateş
on saniye bekle diyoruz değil mi abi?
Ateş açtı sıkarsın.
İndir abi.
Tekerlere tekerlere Doğan.
Aynen tekerleri patlat. İndir beni de.
Abi, direkt sıktım ya.
Gidiyorlar beyler. İndir.
İndir abi, indir.
Önlerine indir, önlerine indir.
Vurdum tekerinin birine.
Bize sıkar söyleyeyim inerken.
İ inerse siz onu vuracaksınız işte.
İndir abi, zafirleyeceğim onu.
Kanka önlerine kanka.
İndirmen lazım aynen.
Atlasam buradan ölür müyüm biz? Kaç metre?
İki tekerim patladı.
üç metre. Atlama ama dur, hareket ediyorsun.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Öndeki tır gidiyor kanka, o tırı kaçıracağız bak. Ona git.
Gidelim mi abi?
Öne, öne git abi, öne.
Öndekine, öndekine.
Öndekine git.
As şey Enes çabuk tuz madenine sür, adamları çalışıyor.
Aynen çabuk beyler.
Satabildiniz mi o?
Sattık ya.
Hayırlı olsun.
İndir abi.
İnin beyler, inin.
Kapıyı aç.
Paraşütten atlayacağım şerefsizim var ya.
Herifleri görmüyorum şu an.
Vurdum öyle. Abi no. Lo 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 lo. Bak you. Kanki nasıl vurdu?
Ulan Tayga önüme geçti.
Adamı nasıl vurdu ama.
Lastik gitti. Hepsi gitti.
İndi birisi.
Beyler ölmeyin. Tırın arkasında da.
Ölmeyin. Ölme. Ölme. Yere yat, tırın arkasından vur yerden. Altını Öbürü kaldı.
Birini vurdum.
Holina Gant kaldı. Nagant kaldı.
Patlat gidiyor patlat.
Yok yok o hareket edemez.
Tamam ikisi de patladı. Tamam patladı tekerler.
Katiba yaklaş abi, Katiba yaklaş.
Arkasında, tırın arkasında.
Beyler ben yaklaşıyorum.
Yaklaşıyorum.
Bekle bekle bekle. Yavaş yavaş ilerleyin, yavaş yavaş. Bir dakika dur. Bekle yavaş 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 beyler.
Beyler iki evet box'ımız oldu, hayırlı uğurlu olsun.
üç.
üç üç.
Jesus Fearless kim ya?
Bizden o.
Bizden Nick'ini değiştirmeyi kaldırmış siktir et.
Madende
Lan diğer Hammond Box'a birisi bindi.
Kim indi?
Aha vallahi silahsız biri var abi. Siz onu temizleyin.
Beyler sıktım ama yaptık ya. Amanıza koyayım ya. Adam çıkıyor ortaya vurmuyorsunuz ya.
Ben görmüyorum. Buğra arkana bak, Buğra arkana bak.
Oğlum adam
Tırın arkasında adam. İki tır.
Götünüze koyayım ya. Kaç kişiyiz abi biz? Millet korumuyor.
Doktor
O da öldü, tamam o da öldü.
Ölmedi. Esas Holinagant o.
Hayır atla kalk tamam. Dur, o da vuracağım.
Adam indiriyor beni lan.
Ne yapıyorsun şey?
Tamam Holinagat da öldü.
Tamam vurdu onu da.
Şeydeki kim? Tu madendeki.
O öldü öldü, onu da vurdum, onu da vurdum.
Sen madendekini niye vurdun kanka? Herif silahsızdı.
Silahsız olsun çatışma bölgesinde aracın içine
Birader aracı çalmaya çalışıyor.
Aynen.
bindi herif ya.
Beyler çatışma bölgesi diye bir şey yok.
Yok abi, adam arabada bindi diye okutuyorum ben.
Beyler kuralları okuyun gözünü seveyim. Herif şey yapmaz.
Adam tıra bindi tıra. Tıra bindi adam ya. Durduk yere vurmadık.
Tıra bindi kaçırıyordu ya.
O zaman ha bilmiyorum. Onu ben...
Bir tane box'a çık, bir tanesini maymuncukluyorum.
Ben de bunu maymuncuklayacağım.
Merkeze gidiyorum, merkeze gidiyorum.
Madendekini.